Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından yepyeni paylaşımlar, muhteşem set görüntüleri getirdim. Sevilen oyuncu, başrol oyuncu Sinem Ünsal'ın oyuncularla birlikte setten muhteşem paylaşımları, yepyeni kareleri geldi. Sizler için yeni bölüm paylaşımlarını paylaşmaya devam ediyorum. İşte yirmi sekizinci bölümüyle, e, sezon finaline çıkan Uzak Şehir dizisinde birçok yenilikler olacak. Yeni sezona patlayışla gelecek. İşte bomba gibi sahneleriyle ekranlara damga vuran Uzak Şehir'in oyuncuları da herkes için çok meraklı. Sizler için oyunculardan yepyeni haberler, muhteşem bilgileri iletmeye devam ediyorum. Dizinin yeni bölüm karelerini de kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. İşte oyuncuların bugünkü setten gelen yepyeni paylaşımlarını da videoma ekledim ve sizler için yayınlıyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım